REŞO Ağa, yemeden içmeden kesildin saatlerdir, elinde kalem ne yapsan?
E valla ben cennetin resmini yapıyorum.
Ağam, o kadar uğraşmana gerek yok ki. Abu gördüğün siyah yer cehennemdir. Aha bu beyaz yer de cennettir.
İşte ben bu dünyada o beyaz yere gideni çizeyim.
Allah Allah. İmanla ibadeti çiziysen. Hele nasıl çizsen göster lo.
Hele dur lo. Sakin ol. Bitireyim zaten sana göstereceğim.
Ha.
Ben burada Allah aşkını, peygamber sevdasını çizeyim.
Anladım. Sen güneş ya da ay gibi bir şey çiziysen değil.
Biraz yaklaştı. Onlara benzer bir şey çizeyim.
Valla ağam çok merak edeyim. Hele göster bakayım lo.
Ya tamam tamam. Aa, burayı da bitirdim. Hah. Gel hadi gel gel. O kadar merak edilse. Ha bak. Aha. İşte benim gördüğüm cennetin resmi budur.
Allahu Ekber. Vallahi haklıysan. Cennet onlarla güzeldir ağam.